Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün nasıl mobilde YouTube profil fotoğrafı ve banner değiştirebiliriz? Ee, ilk önce arkadaşlar lazım olan şeyler sadece Chrome gerekiyor. Chrome'a giriyoruz. Çok kısa bir video tutacağım arkadaşlar. M, e, m nokta youtube nokta com nokta tr. Bunun iki tane yöntemi var arkadaşlar. İkisinde, ikisi de çalışıyor zaten. Hemen şuradan masaüstü sitesini açıyoruz arkadaşlar. Şimdi sağdan şöyle. Masaüstü sitesi de yüklendi. Sonra arkadaşlar sağ üstte kanalımız gelecek. Şu an bekliyorum. Yükleniyor site. Evet yüklendi. Şimdi arkadaşlar sağ üstten kanalınıza giriyorsunuz. Kanalınıza girdiniz. Sonra arkadaşlar böyle geliyor. Kanalınızı özelleştire tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar sonra buradan gördüğünüz gibi geliyor. Mesela ne değiştirebiliyorsunuz? Buradan hepsinin üstünde mesela ben o buraya basarak kanal resmini düzenleyebiliyorum gördüğünüz gibi. Buradan seçtiğinizde seçe basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yüklediğinizde kanal resmi oluştura basıyorsunuz. Ve bannerınız, profil fotoğrafınız yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Çok kısa bir video yapmaya çalıştım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.